Var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap Hayri var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza. Ne denirse densin, istemem.
Bu kağıt 100.000 lira, anlamıyor musun? Beğenmediysen nakit vereyim.
Ben senin paranı istemiyorum amca. Ben Güllüşah'ı ne kaçırdım ne buldum. Güllüşah benim arkadaşımdır. Arkadaşız değil mi?
Arkadaşız İbişko.
Koyunu alırsın, satarsın. İneği satarsın, arpayı, buğdayı. Kör Musa Nazlı'yı da satıyor. Ama Nazlı'nın gövdesini satar, yüreğini satamaz değil mi? Sen zenginsin. Güllüşah'ın yüreğini alabildin mi? Siz Güllüşah'ı hoş tutun yeter. Güllüşah, sözlerinde durmazlarsa bu sefer sahiden kaçırırım seni, tamam mı? Hapse de atsalar kaçırırım. Bize kaçarsın değil mi?
Kaçarım İbişko.
Anladın mı amca? Hoşça kal. Dünya güzeli uyuyan prenses. Bir an önce uyanmanı, görmeni istiyorum.
Dur, gitme ne olur!
Mecburum, gitmeliyim.
Tekrar geleceksin değil mi? Sensiz olamam.
Elveda.
Söz ver, geleceksin değil mi?
Allah bilir.
İçin geldiysen yarın. Bu gece çekiliş var.
Yok, zam için değil, izin için. Yarın bayram. Bugün erken gideyim mi?
Ulan bayram bizim neyimize? Çalışıyoruz. Bu gece mal gelecek. Sabaha kadar bekleyeceksin. Mal ortada mı kalsın?
Peki, beklerim.
Alo? Sen misin? Aşk olsun, kurbanlıkları unutur muyum? 4 tane koç aldım. Şekerleri tatlıları ısmarladım. Geçerken alacağım. Bayramın ikinci günü de misafirleri atlattıktan sonra Antalya'ya gideriz. Tamam mı? Bayramın tadını çıkaralım. Güle güle. Adam olun adam. Tamam mı? Ben gidiyorum. Şurayı temizlemeyi de unutma.
Patron haklı. Bayram bizim neyimize? Bayram patronun.